Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere hızlı şekilde yağ yakan beş lezzetten bahsedeceğim. Tarçın. Tarçın midenin boşalmasını yavaşlattığı için kandaki glikoz seviyesini düşürebilir ve daha uzun süre tok kalmanızı sağlayabiliyor. Yapılan bir çalışmada gizli şeker ya da tip iki diyabet hastası insanlarda tarçının glikoz dengesini iyileştirdiği ortaya konulmuş. Günde bir ya da yarım çay kaşığı tarçın birçok mucizenin kapısını aralayabiliyor. Taze tarçın tüketmek ise daha mantıklı. Çünkü zaman içerisinde tarçında bulunan aktif maddeler ve polifenoller azalabiliyor. Limon suyu. Sabahları limonlu su içmenin sindirimi desteklediğini muhakkak duymuşsunuzdur. Aynı şekilde öğünlerden önce ya da öğün sırasında birkaç çorba kaşığı limon suyu tüketmenin kan şekerini düzenleme üzerine faydalı olduğu da ortada. Fareler üzerinde yapılan bir araştırmada limon içerisinde bulunan polifenollerin kilo almayı ve yağ depolamayı durdurduğu ortaya konulmuş. Limonlu su içerek ya da salatalarına limon suyu ekleyerek faydalarından yararlanabilirsiniz. Arnavut biberi. Bu acı biber sayesinde açlığınızı bastırabilir ve daha fazla kalori yakabilirsiniz. Arnavut biberinin yanı sıra benzer etkileri acı biberden ya da acı sostan da sağlayabilirsiniz. Çalışmalar acı biberin içinde bulunan kapsaisin maddesinin metabolizmayı ve yağ yakımını hızlandırdığını ortaya koyuyor. Zerdeçal. İnflamasyon birçok hastalığın bir numaralı şüphelisi olarak karşımıza çıkıyor. Zerdeçal ise inflamasyonla savaşan mucize, mucizevi bir baharat. Birçok çalışmada zerdeçalın obeziteyi azalttığı ve birçok sağlık sorunu konusunda yardımcı olduğu belirtiliyor. Aynı zamanda da hızlı şekilde yağ yakma özelliği olduğu bir gerçek. Keten tohumu. Hormonları dengeliyor, inflamasyonu azaltıyor ve de kilo vermeye yardımcı oluyor. Omega üç açısından zengin olan keten tohumu aynı zamanda iyi bir lif kaynağı. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sporla kalın, mutlu kalın.